Değerli arkadaşlar, yarın başlayacak olan Brüksel ve ardından Almanya seyahatimizden önce ve bu akşamki Büyükçekmece mitingimizden önce bugün Silivri Cezaevinde Ekrem İmamoğlu Başkanımızı, Sayın Cumhurbaşkanı adayımızı, Büyükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Hasan Akgün'ü, Cumhuriyet Halk Partisi önceki dönem Genel Başkan Yardımcısı Sayın Aykut Erdoğdu'yu, yine Beşiktaş Belediye Başkanımız Sayın Rıza Akpolat'ı, Şişli Belediye Başkanımız Sayın Emrah Şahan'ı ve gazeteci Fatih Altaylı'yı ziyaret ettik. Parti Meclisi üyem Sayın Baki Aydöner bugün bir ifade verme zorunluluğunda olduğu için kendisiyle görüşemedik. Kendisi Çağlayan Adliyesi'nde ifade vermeye gitti. Bir başka sanığın ifadesinde adının geçmesi üzerine ek ifadesine başvurulma ihtiyacı duydu. Onun için oraya gitti. Biz bugünkü bu ziyaretimizden sonra Büyükçekmece'de Büyükçekmecelilere hitap edeceğiz. Sayın Hasan Akgün'ün bir mesajını ilçe başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımızın mesajını il başkanımız iletecek. Hasan Akgün'le ilgili şunu söyleyeyim sadece. 50 yıl 7 aydır belediyecilik yapıyor. Çok küçük yaşlarında başladığı belediye meclis üyeliğinden bizim artık Hasan Bey belediye başkanlığına veda etmeli diye benim ve Ekrem Başkan'ın düşünmesine ve ona belediye başkanlarının üzerinde bir koordinasyon makamı önermemize, onun da bu çok hoşuna gitmesine rağmen bizim bırakıp Büyükçekmece'nin bırakmadığı bir belediye başkanıyla karşı karşıyayız. Büyükçekmece anketinde ve sokağında Hasan Akgün'den ayrı düşme fikrine çok soğuk. Onun dışında orada yapabileceğimiz bir şey olmadığı için biz sözümüzden döndük. Hasan Bey'i aday gösterdik. Her zaman olduğu gibi rekorlar kırdı ama birileri Hasan Bey'i Büyükçekmece'den koparıp buraya getirdi. Bu olacak bir şey değil. Onun duygusallığı içindeyiz bugün hepimiz ve bu akşam bu mitingi gerçekleştireceğiz. Ekrem Başkanımızın özellikle kendisinden ilgili değil ama çocuklarından ayrı annelerle ilgili, rehin alınan evlatlarla ilgili ya da yalnız bırakılıp tehdit ve şantaj unsuruna dönüştürülen evlatlarla ilgili çok ciddi bir rahatsızlığı var. Diyor ki ben bütün yükü tek başıma sırtıma almaya da razıyım. Beni Birkaç ay sonra bırakacaklarına şimdi hemen anneleri, evlatları bıraksınlar. Biz yatarız, nasılsa masumiyetimiz ispatlanınca çıkarız. Ama bu kadar haksızlığın, hukuksuzluğun yapılmasına ciddi itirazları var. Benim Ekrem Başkan'ın babasına yapılanlara gösterdiğim reaksiyonu Sayın Ekrem Başkan hatırlatarak babayla uğraşanın, evlatla uğraşanın, eşle uğraşanın aslında ne kadar çaresiz olduğu konusunda bir görüş birliğine vardık. Şöyle ki, elde bir delili olsa, bir kanıtı olsa, hani iddia ediyor ya, bir görüntü çıksa, bir şey yakalasalar, hani köstebek gibi kazıyorlar ya, bir yerden bir para mara bulsalar, bulamayacaklar. Diyecekler ki budur. Bulamayınca bir tane çare var. Dünya kadar masumu buraya koyuyorlar. Çocuklarıyla tehdit edip evladına kavuşmak için dediğim gibi ifade ver. Maalesef artık bu ifadelerin veren veriyor, vermeyen duruyor. Kızdığını afyona sürüyor, yerde yatırıyor, Düzce'ye sürüyor, yerde yatırıyor, evladıyla tehdit ediyor. Ve en son mesela bugün duyduğumuz bir şey. Artık yani vicdansızlıkta nelere gidiyorsun? Ben daha geçtiğimiz günlerde hiç tanımadığım bir iş adamını Tekirdağ'da miting yapıyorum ve arkadaşlarımızı ziyaret ediyoruz. Tekirdağ'daki arkadaşlarımızı da ziyaret ediyoruz. Onu da etmiştim. Demiştik ki bu CHP döneminde yapılıp da AK Parti döneminde olmayan hiçbir şey görmedim. Yani AK Parti suçluyorsa bizi bir şeyle ki bir suçumuz yok. Ben aynı işi bütün AK Partili belediyelerle yapıyorum. Aynı şekilde yapıyorum. Bugün bu insanları suçladıkları şeyle dönüp kendi belediye başkanına suçlasalar onların da hepsinin gözaltına tutuklanması lazım ama bir suç yok demişti. O kişiyi bugün almışlar, ifadeye götürürken kulağına fısıldıyorlar. Bu kulağa fısıldamak yani mafya bunlar ya, mafya, devlet falan yönetilmiyor, yargı falan yok. Kulağa demiş ki eşini de gözaltına aldık. İfadeyi ona göre ver. Diyor ki burada bir iftira etmezsen eşini tutuklayacağız. Ve bugün yapıyorlar bunu. Bugün yapıyorlar. Bu gerçekten artık ar damarının çatladığı bir noktadayız. Biz duyduğumuza utanıyoruz. Duyduğumuza katlanamıyoruz. İnsanlara bunları yaşattırıyorlar. Ve bu şartlar altında milletin vicdanına seslenmek dışında başka yapacak hiçbir şey yok. Ama şunu söyleyeyim son olarak bu konuyla ilgili. Bu açtıkları yoldan yarın başkaları yürümeye kalkarsa dışarıda bir tane AK Partili belediye başkanı, AK Parti'de belediye başkanlığı yapmış bir kişi, bir tane AK Partili milletvekili kalmaz. Bırakın işin iftira boyutunu, bu ortaya koydukları, ondan bas tutturdum, bundan bas çakıştırdım falan bu işler, hele hele yani bizim dönemimizde asla olmayacak. Özgür Özel böyle şeylerin olmamasının teminatıdır bakın. Biz hukuk önünde hesap soracağız. Bu alçaklıkları yapanları, bu iftiraları atanları, attıranları tek tek yargılatacağız. Ama bunu yaparken kimsenin çoluğuna, çocuğuna, eşine, anasına, babasına ilişmeyeceğiz. Bunun teminatı benim. Bunu herkes bilsin. Ama bugün bunları yaptıranları, o gizli tanıkları, gizli tanıkları azmettirenleri, ifade için tehdit ve şantaj yapanları, küçücük evladı alıp da rehin tutanları, 26 yaşında gencecik ve rahatsızlıklara olan, sorunu olan, bugünlerde babasının durumu için görmeye, televizyon izlemeyen, evden uzak durmaya çalışan, o atmosferden kaçan bir evladı alıp da babasına işkence edip zorla ifade ver, ifade ver, iftira at, bunları unutturmayacağız. Milletimiz bizi anlıyor. Gün itibariyle, an itibariyle 12 Haziran'da sahadan dönen ilk Haziran ayının anketi gelmiştir. Kararsızlar dağıtılmadan Cumhuriyet Halk Partisi AK Parti'nin 5,5 puan önündedir. İlk kez yüzde kararsızlar dağıtıldıktan sonra %40'ın üzerinde bir oranla Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde diyeceğim 1977'de 41,4 var ama o zaman anket yok. Tarihte ilk kez ankette %40'ı görüyoruz. AK Parti ile 6 puan, 6,5 puan farkı görüyoruz kararsızlar dağıtıldıktan sonra. Dağıtılmadan öncesini söyledim. Ve milletimiz haklıyı haksızı ayırmış durumda. Bunu görmek lazım. Ha ben bunları burada anlattığım gibi anlatınca kızıyorlar. Ama buradan söyleyeyim. Yarın PES, Avrupa Sosyalist Partisi, Avrupa Birliği'ne üye ülkelerdeki bütün sol sosyal demokrat partilerin çatı örgütü, çatı partisi. Avrupa Birliği Konseyi'ne hazırlık liderler toplantısı var. Stefan Löfven yönetiyor. Stefan Löfven yönetiyor. Ve eski İsveç Başbakanı, başkanımız ve ülkelerinin cumhurbaşkanları, başbakanları, bakanları var. Örneğin İspanya'nın başbakanı var, Almanya'nın şansölye yardımcısı var.
Devlet başkanları, başbakanlar ve bakanların olduğu Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin Sosyal Demokrat Partilerinin toplantısına Avrupa Birliği'ne üye olmayıp davet edilen tek parti Cumhuriyet Halk Partisi, ikinci kez çağırıyorlar. Ve dünyadaki gelişmeleri, bölgedeki gelişmeleri konuşacağız. Sayın Başbakanlarla, Cumhurbaşkanlarıyla, Cumhurbaşkanı yardımcılarıyla ve bakanlarla beraber. Elbette Türkiye ile ilgili özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde toplam 30 uçak girdi envantere maalesef. Ve son 13 yıldır bir uçak bile girmedi. F-16'mız var ama maalesef iyileştirmeleri yapılamadı. Aynı F-16 Yunanistan'da, bizim F-16 onu görmüyor. Onlarınki bizimkileri görüyor. Çok büyük sıkıntımız var. F-35 var Yunanistan'da, İsrail'de. İsrail'in F-35'i Amerika'da üretildiğinden ileride, öyle modernizasyon görmüş F-35. Biz paramızı vermişiz, dışarıda kalmışız. F-35'ten atılma sebebimiz S-400, üzerimizde füzeler uçarken S-400'ler hangarda. Yani birileri bir fotoğraf çektirip de Türkiye'ye efendim biz Trump'la iyiyiz. Bir kere Trump'la iyi olmak marifet değil. Trump'a haddini bildirmemek büyük bir eksiklik bugünlerde. Ama şunu şöyle görmek lazım. NATO'ya fotoğraf çektirmeye değil, NATO'nun ikinci büyük ordusunun personel sayısı olarak, asker olarak ikinci büyük ordusunun ne hale geldiğini görmek lazım. Bu konuda adımlar atmak lazım. Biz Avrupa'da Eurofighter için yine temaslarda bulunmaya, bütün liderlere yarın kayıt altında, tutanak altında Cumhuriyet Halk Partisi'nin Eurofighter talebiyle ilgili Türkiye'nin tezini desteklediğini anlatmaya gidiyoruz. Bu F-35 projesine geri dönmeli, hakkımız olan parasını ödediğimiz uçakları bir an önce almalıyız. Altay tankının tankı bizden, motoru dışarıdan, bu işin hızla çözülmesi lazım. İlk kutlama tweetini atmıştım Kaan için, 2030'da envantere girecek. Bu konuda hızlı olmalıyız. Bu konudaki desteğimizi ifade ediyoruz ama bir başarı hikayesi yazıyorlar. İş öyle övünülecek değil, utanılacak bir durumdayız arkadaşlar. Bunu görmek lazım ve bu konuda biz Türkiye'nin bir sonraki iktidarı olarak Avrupa'daki iktidardaki akrabalarımıza bugün için muhalefetteki akrabalarımıza da Türkiye'nin ve CHP'nin tezlerine olumlu katkı için temas etmeye, bunları konuşmaya gidiyoruz. Ama tabii ki gittiğimizde karşımıza yine ne çıkacak? Eskiden ki büyük haksızlıktır. Sayın Kavala çıkıyordu. Sayın Demirtaş'ın Yüksekdağ'ın durumu çıkıyordu. Şimdi yine karşımıza Ekrem Başkan'ın durumu, belediye başkanlarımızın durumu, gazetecilerin durumu çıkacak. Ne diyeceğim? Türkiye'nin geçmişte en yüksek reytingli tartışma programlarını yöneten, konvansiyonel medyayı bırakıp YouTube alanına geçince her gün Türkiye rekorları kıran ve sadece siyaset yorumlayan, zaman zaman beni, partimi eleştiren, herkesi eleştiren, çok izlenen birisi, anketlerde AK Parti'nin düştüğü durum sorulunca 30'un altına düşmüşler. Bu ülkenin tarihinde var bu. Ne padişahları indirdiler lafı. Bugün için mi diyor? Bugün için indirmiş zaten. Ankette indirmiş, onu söylüyor. Efendim, Cumhurbaşkanına saldırı, fiili saldırıdan içeride gazeteci tutuyorlar. Şimdi bunu nasıl anlatacağız? Benim Almancam var da bu hikayenin Almanca'ya tercümesi yok. Nasıl anlatacağız bunu? İngilizcesi, Fransızcası yok. Sen bir şehre 3 kez üst üste en güvendiğin kişileri, başbakanını, meclis başkanını, Çevre Şehircilik Bakanı aday gösteriyorsun. O şehir önce karşısındaki İmamoğlu'nu 13.600 oyla, sonra 806.000 oyla, sonra 1.100.000 oyla seçiyor. Son seçimi hazmedemiyorsun, alıp içeri atıyorsun. Atacağın gün ne gün? Cumhurbaşkanı adayının belirleneceği ön seçim günü. Ondan 4 gün önce alıp bana seçimi iptal ettirmeye çalışıyorsun. Etmiyorum, dayanışma sandığı koyuyorum. 15,5 milyon vatandaş arkasına geçiyor adayın. Sen alıp onu Silivri'ye koyuyorsun. Bunu nasıl anlatacağız Almanca? Vallahi anlatacağız. Ben utanmayacağım. Yapanlar utanacak. Sonra bana kimse çıkıp şey demeyecek. Türkiye'yi yurt dışına mı şikayet ediyor? Vallahi Eurofighter için Türkiye'nin arkasında duruyorum. F-35 için duruyorum. Avrupa Birliği'ne tam üyelik için özellikle gençlerimizin vizesiz Avrupa'yı dolaşması, çalışması, okuması için mücadele ediyorum. Ama bu pisliği sahiplenecek halim yok ya. Buna mı susacağım? Kadını avukatsız çağır. Avukatım nerede? Onun yanında rahat konuşamıyorsun. Türkiye Cumhuriyeti'nin kaç yıllık kazanımıdır bu? Savunma hakkı, avukatsız ifade vermeme hakkı. Sohbete çağırdım. Hadi diyor, bu ifadeyi imzala, buradan evladının yanına git, Silivri'ye dönme. Bir başka çok meşhur bir manken, model. Efendim, siz belediye sizden kamulaştırma yapmış, dava açmamışsınız, tehdit mi edildiniz, rüşvet mi verdiniz, bilmem ne mi yap? Yok, hiçbiri yok, hiçbiri yok diyene, ya ben sizi yakından izliyorum sosyal medyadan, siz Silivri'de hiç rahat edemezsiniz. Böyle tehdit mi olur ya? Böyle tehdit mi olur? İstanbul Cumhuriyet Başsavcısına söylüyorum. Yapmadım de, yapmadım de.
Yapmadık de, yaptırmadım de. Defalarca söylüyorum. Bu söylediğimiz evlatla tehditleri, eşle tehditleri isim isim biliyorum, isim isim biliyorum. Oradan sepsis açtırıp da hadi gel filtre kahve içelim, ifadeyi ver evine git. Yoksa beni de göremezsin, evladını da göremezsin. Yapmıyoruz deyin. Milletimize şikayet ediyorum. Yurt dışında da bunları anlatmaya devam edeceğiz. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. O eski konforlu siyaset kalmadı. Sen bana düşman hukuku uygula. Koskoca dünyada Türkiye'nin adını bilmeyenin adını bildiği şehrin 3 kere seni yenmiş belediye başkanını iftiralarla içeri at. Sonra sus. Susmayacağız. Sonuna kadar mücadele. Her çarşamba İstanbul'da, her hafta sonu Türkiye'de, her fırsatta dünyada bu işi anlatmaya devam edeceğiz. Vallahi bugün Ekrem İmamoğlu özgürlüğe dünden bir gün daha yakın. Yarın bir gün daha yakın olacak. Aynı şekilde CHP de iktidarına bir gün daha az kaldı günden, yarın bir gün daha azalacak. Size dert olsun, geri sayıyoruz. Büyük bir moralle geri sayıyoruz. Bizi yıldıramayacaksınız, susturamayacaksınız, sindiremeyeceksiniz. Yarın bugünden daha yakın iktidara, yarın bugünden daha yakınız özgürlüğe. Ekrem İmamoğlu yarın bugünden daha yakın Cumhurbaşkanlığına. Cumhurbaşkanlığını kaybetmesine bir gün daha azalanlara dert olsun. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Soru varsa yanıtlayalım.
Efendim 30 Haziran CHP için önemli bir gün, bir karar açıklanması bekleniyor. O kararın ardından Kemal Bey'in tekrar partinin başına geçmesi konuşuluyor. Eğer gelirse ne olur? 30 Haziran'dan sonraki süreci nasıl yöneteceksiniz? B planınız nedir?
30 Haziran tarihi Genel Başkan'ın yurda dönüşünün ertesi günü olarak anlamlı bir tarih olabilir. Yurt dışı temaslarımızdan döneceğiz. Onun dışında 30 Haziran tarihinin benim nazarı itibarımda bir anlamı yok. Sonuç değil, süreç odaklı bir davayla karşı karşıyayız. CHP'yi tartıştırmaya uğraşıyorlar. Ben CHP'nin tartışılacak değil, şu anda CHP'lilerin dayanışmayla kol kola mücadele edecekleri bir süreçteyiz. Ve buna da toplum olumlu reaksiyon veriyor, sahipleniyor, haksızlığa karşı sahipleniyor. Meseleye oradan bakıyorum. Butlan kelimesi bütün Türkiye'ye öğrettiler. Bir şeyin bütün olarak yok olması, yok sayılması, butlan olması. Değil mi başkanım? Önemli olan milletin gönlünde butlan olmamak. Bir siyaset yaparsın, sana en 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 güvendikleri butlan kararını çıkarsınlar. Milletin gönlünde başında tac olursun.
Öyle bir iş yaparsın, milletin gönlünde butlan olursun. Hiç kimseyi partililerin ve milletin gönlünde butlan olacak bir pozisyona Allah düşürmesin. Bütün siyasetçileri, bütün partililerimizi bundan sakınırım. Ben böyle bakarım meseleye.
Efendim, Kemal Kılıçdaroğlu yine CHP'lilere yönelik gelen, ziyarete gelen bir şöyle söylemiş. Mahkeme kararına uymayın diyorsunuz. Bu mahkeme kararı sıkıntılı ama hepimiz uymak zorundayız. Sokak gösterilerini tetikleyecek, parti içinde kırılma yaratacak bir tavrı benden nasıl beklersiniz demiş. Buna bir cevap.
Benim bundan haberim yok. Yani sizden duyduğum için,
İsmail Saymaz yazmış bunu efendim.
bu böyle bir şey denmiştir, denmemiştir bilemediğim için buna bir cevaba gerek yok. Dediğim gibi yani sonuçta milletin gönlünde olmak önemli. Orada butlana düşmemek önemli. Cumhuriyet Halk Partisi tarihinin en yüksek oy oranını yaşadığı bir dönemde milletin gönlünde iyi bir yerdedir. Bunun mücadelesini vermeye devam edeceğiz.
Efendim bir de Ekrem İmamoğlu'nun geçen gün Muharrem İnce'ye hitaben yazdığı mektupta dikkat çektiği kısımlar vardı. İç cephe tahkiminde bütünleşik muhalefetten bahsediyordu. Bütünleşik muhalefetten kasıt nedir acaba? Sonuçta Ekrem İmamoğlu sizin Cumhurbaşkanı adayınız ama diğer muhalefet partileri de var.
Ekrem Bey'le konuştuk bunu. Hatta kendisi şöyle dedi: Genel Başkanım ne büyük tevafuk olmuş dedi. Çünkü o mektubu yazarken tabii haberi yok, taziye olduğu için siz biliyorsunuz ama hani haftalar öncesinden belli değil. O gün söylemiştik. Musavvat Bey beni ziyaret ediyormuş o sırada. Tam diyor mektuba birleşik bütünleşik muhalefet yazdım. Bir baktım Musavvat Bey'le siz karşımdasınız. Onu da diyor Muharrem Bey'e yolladım. Partiye katılımından sonra grup toplantısından sonra tebriğim olarak kendisine avukatlarımız hatta hızla ulaştırmışlar. Öncesinde de eline geçmiş dedi. Orada da dedi sizi sarılırken gördüm dedi. Öbür tarafta Zafer Partisi'nin genel başkanını bizi savunduğunuz gibi savundunuz. Onlar da şimdi bizi savunuyorlar. Zaten onlar da hiç yalnız bırakmamışlardı dedi. Öbür taraftan muhalefetin, yani kimseyi eksik bırakmayalım, muhalefetin Ekrem Başkan'a, bize, bizim muhalefetle kurduğumuz ilişkiye yönelik yaklaşımı şudur. Arttırarak devam edeceğiz. Çünkü muhalefete muhalefet edilen, muhalefetin birbirine muhalefet ettiği yerde iktidarın keyfi yerine gelir. Oysa ki vatandaşın canını okumuş bu iktidarın keyfini kaçırmak ve onları bir an önce iktidardan uzaklaştırmak lazım ki açların da, işsizlerin de, yoksulların da, adalete susamışların da bütün ihtiyaçlarını hızla giderebilelim. Tayyip Bey, hep söylüyorum, birlikte Oynadığımız sahayı kapatmaya, topu alıp götürmeye, müsabakaları yapılamaz hale getirmeye çalışıyor. Çünkü artık o kaybetti. O kazanırken iyiydi. O kazanırken tribünlere şeref turu atıyordu, en güzel fotoğrafları çektiriyordu. Topu sektirip sektirip hava yapıyordu. Hep ben kazanıyorum diyordu, kupalarıyla övünüyordu. Şimdi kaybetti. Kazanınca iyi, kaybedince kötü, topu kesmeye kalkıyor. Biz hep beraber Tayyip Bey'in elinden topu kurtarmaya, sahayı kapatmasına engel olmaya çalışıyoruz. Allah muhafaza her yeri kazdırdığı dozerlerle sahamızı kazdırabilir. Ona engel olmaya çalışıyoruz. Sonra kendi aramızda müsabakalar yapabiliriz. Kazanan yönetir, kaybeden muhalefet olur. Kazanınca iktidar olup kaybedince darbeci olmak çok fena bir şey. Tayyip Bey kazanınca iktidar, kaybedince muhalefet değil. Kaybedince hemen gelip darbe girişimi, bir darbecilik. Bunun kabul edilebilir bir tarafı yok. Biz muhalefeti birlikte tutarak, ki asla muhalefete oy oranımıza bakıp da yukarıdan bakan, kibirle bakan, muhalefete abilik yapan, patronluk yapan değil, tüm eşitler içinde bir parçada Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bu gözle bakıyoruz. Birlikte mücadeleye devam edeceğiz.
Adalet Bakanı'nın bugün bir açıklaması olmuştu. Ceza infazıyla ilgili, denetimli serbestlikle ilgili.
Çok duygusal, çok duygusal.
Size o mesajı olacak.
Benim kıymetli asker arkadaşım duygusal. Ama o duygusal mesajı okuyup da gerçekten duygulanabilmek için o duygunun gereğini yapmak lazım. Burada çoluklarıyla çocuklarıyla tehdit edilenler var. Adalet Bakanı aynı zamanda Hakimler Savcılar Kurulu'nun başkanı. Doğru değil, biz geldiğimizde öyle olmayacak ama başkanı. O Hakimler Savcılar Kurulu hiç duymuyor mu? Buradan bir daha söylüyorum. Bak o duygusal şeyleri yazan, söyleyen Adalet Bakanı'na söylüyorum. Sayın Tunç, benim istediğim gibi ifade vermiyorsun diyen savcı. Dediğim gibi ifade ver, çocuğuna kavuş, yoksa Silivri'ye dönüyorsun diyen savcı. Avukatım niye yok diyene onun yanında rahat konuşamıyorsun diyen savcı. Kandıra'dan kişiyi getirip bir başsavcı, üç savcı, dört kişi bir odaya koyup burası mahkeme değil sohbet odası diyen savcıya HSK bir şey yapmayacak mı? Şiir mi yazacağım böyle? Duygusal duygusal konuşmaktan oluyor mu? Onun vicdanı olsa, senin bu şiirinden etkilenecek olsa bu kadar zulmü yapar mı? Bana laf yapma, poz yapma, bana icraat yap. HSK'da aç soruşturmayı. De ki ya Özgür Özel bir şey söylüyor. Kim bu kadınlar? Kim bu çocuklar? Kim bu tehdit edilen, çocuğuyla tehdit edilenler? Aha da söylüyorum, yolla müfettişi. Düzce'de yatıyor Pınar Hanım. Afyon'da yatıyor Elif Hanım. Kandıra'da yatıyor Fatih Keleş. Oğlunu burada 3 noluya koydun. Fatih Keleş'in 26 yaşındaki evladı.
Daha onlarcası var. Gittiği yerde yerde yatırıyorlar, yer yatağına. Burada normal insani şartlarda kaldığı yerden 40 kişilik koğuşta 60 kişi sırayla yerde uyumaya yolluyorsun kadını. Sonra da tercih senin, istediğim gibi ifade ver diyorsun. Sen bundan HSK olarak bir görev çıkarmayacaksın. Bu adamlar orada duracak. Ha sen onunla şeyde hesaplaşacaksın. Orada tebrik ederim. Bu Akın Gürlek'i yenmişler şeyde, HSK'ya adam sokma yarışında. Bu yetiyor size. Bize adalet lazım. Bize HSK'da Akın Gürlek'i sevindim. Akın Gürlek kazanacağına asker arkadaşım kazansın da. Ya böyle ülke mi olur? HSK'ya Akın mı çok adam sokacak? Adalet Bakanı mı adam sokacak? HSK'ya yüksek yargıç sokun, adaletli birileri olsun. Bu rezillikler yapılmasın. Bana martafal okuyorlar, şiir okuyorlar. Şiir okuma Adalet Bakanı, gereğini yap. Senin Ankara'daki Cumhuriyet Başsavcısına alay ediyor. Oradan Ümit Özdağ alarak. Antalya'dakine küfrediyor. Orada işlenmiş suçta işlem yaparak. Kayseri'deki Cumhuriyet Başsavcına sen adam mısın diyor. Ben yaparım oradaki işi de diyor. Buradaki Anadolu yakası Cumhuriyet Başsavcısını bile tanımayıp onun alanına giren bir şımarık var burada. Bana şiir okuma, gereğini yap, gereğini. Teşekkür ediyoruz.
İfadeye götürülürken eşi gözaltına alınan iş insanından bahsetmiştiniz. Peki o kişi etkin pişmanlıktan faydalanmış mı? İfade vermiş mi? Bilginiz var mı?
Onu bilmiyorum. Sadece bana gelen bilgi, almışlar götürürken kulağına eşin de gözaltında ona göre demişler. Bu bilgi var. İnkar etsinler. Bugün Tekirdağ cezaevinden alınıp götürülen sayın iş adamı ha. İtirafta bulunur, iftira atar, canına tak eder, eşini kurtarmak için. Ekrem Bey dedi, eşini kurtarmak için at imzayı, taşırım ben yükü dedi. Ekrem Bey yapılan bir şey yok da. Bakın bu kadar iş içinde, bu kadar iş içinde. Ekrem Bey'in, Ekrem Başkan'ın bir kuruşluk bir şeyini daha bulamadılar. Bir kuruşluk. 560 milyar dediler, 1 lira ispat edemediler ya. Bu haldeler, perişan durumdalar. Neyse, biz de soruları cevaplarken perişan olmayalım. Akşama daha konuşacağız. Bir mitingi de Silivri önünde bana yaptırdınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.